Bir kapıdan geçip farklı bir odaya girince yapacağınız şeyleri unutma durumu olan kapı eşiği etkisi nedir? Bugün sizlere herkesin başına gelen bu fenomeni tanıtacağız. Arkadaşınızla bir konu üzerine konuştuğunuzu düşünün. Bu konu üzerinde hararetli bir şekilde konuşurken aklınızda bir düşünce belirdi. Kafanızın içinde o düşünceyi tartıyor, neler yapabileceğinizi düşünüyorsunuz. Bir anda tuvaletinizin geldiğini fark ettiniz ve tuvalete gitmek için kalktınız. Odanın kapısından geçtiğinizde kafanızda kurduğunuz düşünce de birden gitti. Ne düşündüğünüzü hatırlamaya çalıştınız ama hiçbir şey bulamadınız. Daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Herkesin başına gelen bu olayın bilimsel bir açıklaması olduğunu biliyor musunuz? Kapı eşiği etkisi olarak bilinen bu fenomen bir kapı eşiğinden geçtiğinizde veya yeni bir odaya girdiğinizde beyinde oluşan bir zihinsel tıkanma nedeniyle gerçekleşiyor. Bir yeri kapayıp açabilen, başka bir yeri geçmenizi sağlayan kapılar zihninizde bir nevi anahtar görevi görüyor. Bilim insanlarının giriş amnezi adı verdiği bu unutma durumu nasıl ve neden gerçekleşiyor? Engellemenin yolları var mı? Gelin bakalım. Kapı eşiği etkisi. Bilgisayarda oturduğunuzu hayal edin. Oynadığınız oyun bitti ve siz de su içmek için mutfağa doğru yürümeye başladınız. O anda telefonunuza bir bildirim geldi ve size gelen mesaja yanıt verdiniz. Bu sürede mutfağa vardınız ancak siz en başta mutfağa niçin gitmiştiniz? Hatırlamaya çalışıyor ama hatırlayamıyorsunuz. İşte her insanın başına gelen bu duruma kapı eşiği etkisi deniyor. Kapı eşiği etkisinin unutkanlıkla bir ilgisi yok. Sürekli değişim halinde olan beynimiz bir insanın yaşamı boyunca kendini geliştirir ve elbette değiştirir. Anıları parçalayarak saklayan beynimiz bu olayları hatırlamada farklı tepkiler verecektir. Psikologlara göre kapı eşiği etkisi neden kaynaklanıyor? Bu konuda araştırmalar henüz çok erken seviyelerde. Bu konuda bazı teoriler geliştirilmiş durumda. Bu teorilerden ilkine göre bir kapıdan geçip farklı bir odaya girmenin beyinde zihinsel bir tıkanmaya neden olduğu düşünülüyor. Beynimiz farklı bir ortama girdiğinde bu yeni ortama odaklanmak amacıyla geçmişe dair bazı anıları ortadan kaldırıyor. Bir nevi gereksiz görülen bu anı depoları arkaya itilerek yeni ortamın koşullarına odaklanılmış oluyor. Yaşanılan bu etkiyle ilgili oluşan ikinci teoriye baktığımızda ise bunun genetik hafızayla aktarıldığı sonucu karşımıza çıkıyor. Eski dönemler başta olmak üzere sürekli tetikte olması gereken insan beyni mekan değiştirildiğinde tüm yoğunluğunu geçmiş zamandan şimdiki zamana yönlendiriyor. Kapı eşiği etkisi sağlık durumunu etkiliyor mu? Bir kapıdan geçtiğinizde yaşadığınız unutkanlık deneyimi beyniniz, hafızanız ve bilişsel yeteneklerinizde bir sorun olduğunu göstermiyor. Bu her insanın başına gelen ve aslında beynin çalışma biçiminden kaynaklı olduğu düşünülen bir durum. Haliyle bu durumu yaşamanız bir sağlık sorunu olduğu anlamına gelmiyor. Evdeki başka bir odaya geçer geçmez yapacağımız şeyi unutmanın ardındaki enteresan nedenler isimli videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlere iletmeyi lütfen unutmayın. Esen kalın, hoşça kalın.